Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih 7 Nisan 2022 günlerden Perşembe. Bu 86. videom. 86. videomun konusu yeni belgeler, bilgiler ışığında Giresunlu Topal Osman Ağa ve Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey hadisesini anlatacağım bu videomda. Haliyle biliyorsunuz ben Utku Gazetesi'nde yazılar yazmaktayım. Son yazımda da ekranda da görüyorsunuz, şöyle kendimi küçülteyim. Son yazımda da işte yeni belgeler, bilgiler ışığında Giresunlu Topal Osman Ağa ve Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey hadisesini anlattım. Şimdi peki bu yeni belge bilgiler ne? Ben 2017-2018 yılında arşivlerde çalışırken bazı yeni bilgiler bulmuştum. Bir de bazı okuduğum kitap taramalarında da işte orada da yeni bilgilere ulaşmıştım. Bunları o dönemde anlatıyordum. En sonunda yazı olarak kaleme aldım ama ben bunu olabildiğince geciktiriyordum. Çünkü nedeni de şu, hani yeni arşivlerden yeni belgeler, bilgiler çıkabilir veya kaynak kitaplardan da yeni bir bilgilere ulaşabilir diye erteliyordum ama sonuç itibariyle yaklaşık 5 senedir benim bulduğum bilgilerin haricinde yeni bilgiler çıkmayınca yazmayı düşündüm. Zaten biliyorsunuz şu ekranda da göstereyim. Giresun Topal Osman Ağa bu. Trabzon mebusu da Ali Şükrü Bey bu. Ali Şükrü Bey 27 Mart 1923 yılında öldürüldü. Topal Osman Ağa da 2 Nisan 1923 yılında vefat etti, öldürüldü diyelim. Şimdi buradaki olay şu, biliyorsunuz bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bazı cinayetler var. Bunlar çözülemeyen cinayetler. Ve bu cinayetler arasında da bağlantılar var mı? Tarihçilik açısından çok merak edilen olaylardan biri de bu Giresun Topal Osman Ağa ve Ali Şükrü Bey hadisesidir. Peki onun öncesindeki o merak edilen hadiseler ne? Birincisi 1921 yılında öldürülen TKP'nin başındaki Mustafa Suphi cinayeti ve arkadaşlarının cinayetidir. Daha sonra 1922 yılında olan Yahya Kahya cinayeti. İşte 1923 yılında olan da Giresunlu Topal Osman Ağa ve Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey cinayetidir. Bunun sonrasında da 1925 yılında Deli Halit Paşa'nın mebusken mecliste öldürülen bir milletvekili. Bu cinayetlerin hani birbiriyle bir bağlantısı var mı? İşte tarihçilik açısından merak edilir.
İşte ben bu merak edilen cinayetler içinde de Giresun'un Topal Osman ve Ali Şükrü Bey cinayetini irdeledim. Son yeni belgeler, bilgiler ışığında. Şimdi yazım burada Utku Gazetesi'nde, orada okuyabilirsiniz. Tabii bu olayı anlayabilmek için öncesinde haliyle Topal Osman Ağa ile ilgili kitaplar ve Trabzon Mebusu ile ilgili, Ali Şükrü Bey ile ilgili birçok piyasada kitap var. Onları okumak gerekiyor. Yani belli bir bilgi seviyesi olmadan işte benim yazımı okumanın tabii haliyle bir anlamı yok. Eğer tabii ilgiliyseniz bu konuyla ilgili ve bu konularla ilgili kitap okumuşsanız tabii haliyle anlayacaksınız. Şimdi ben şurada şöyle söyleyeyim. Peki ne buldum? Hani ben yeni belgeler, bilgiler dediğimiz zaman ne buldum? Ben ATES arşivi içinde bulduğum belgelerden biri Mustafa Kemal Paşa 1 Nisan'ı 2 Nisan'a bağlayan gece, yani Osman Ağa'nın öldürüleceği günün gecesinde sabah öldürülüyor. Topal Osman Ağa'nın tevkifi için yazılar yazıyor. Yani telgraflar çekiyor. Kime? Fevzi Çakmak'a, diğer komutanlara. İşte onları yayınladım. Bu peki bu yayınladığım belgenin, ATES arşivinde bulduğum belgenin bu şurada da görüyorsunuz. Telgrafın metnini verdim. Ne önemi var? Daha öncesinde biz Mustafa Kemal Paşa'nın Topal Osman Ağa'nın tevkifi için bir şey verip vermediğini bilmiyorduk. Emir verip vermediğini bilmiyorduk. Yani tahmin ediliyordu ama arşivlerde daha önce böyle bir belge bulunmamıştı. Ben ilk defa bunu yayınladım. Teferruatı burada var. Şimdi bu bir yeni bir belge ATES arşivinde, yani askeri arşivde, ama bir de kitaplarda olup çok gözden kaçan bir bilgi daha var. O da şöyle şuradan göstereyim. Şimdi bu kitap çok eski çıkan bir kitap. Yanılmıyorsam 1975'lerde yayınlanmış. Kapakta da görüyoruz. Hüsnü Himmetoğlu diye bir kişi var. Bu Kurtuluş Savaşı yıllarında İstanbul'dayken milli mücadele yardım eden bu Mim Mim grubu, Karakol gibi. Şimdi hangi grupta olduğunu unuttum ama herhalde Nazım Bey grubundan mıydı tam bilemiyorum. İşte Hüsnü Himmetoğlu da tüccar, Kurtuluş Savaşı'na silah temininde bulunuyor. Tabi aradan yıllar geçip de anılarını yazmaya çalışırken işte bu Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul ve yardımlarını askeri arşive de gidiyor. Askeri arşivde bu Teşkilat-ı Mahsusa'nın müdürü, bakın genel başkanı değil, müdürü olan Hüsamettin Ertürk'ün bugün piyasada bildiğimiz anılarından farklı bir hatıratı da var askeri arşivde, onu okumuş. Biz bu arşivi ben de biliyordum daha öncesinde ama Görmedik. Yani daha sonraki araştırmaları kapanmış. Hüsnü Himmetoğlu bunu görüyor. Şimdi kitabının belli bir yerinde şöyle göstereyim. Şunu da göstereyim. Bakın piyasadaki Hüsamettin Ertürk'ün Sami Nafiz Tansu aracılığıyla yayınlanan anısı bu. İki Devrim Perde Arkası. Bu Cumhuriyet Gazetesi'nde 1950'li yıllarda da tefrika edildi. İşte kitaplaşmış halde bu. Aslında gerçek anısı bu değil. Hani bizim anlatmak istediğim bu. Gerçek bir hatıratı var. İşte hatıratında bu kitap kapağında görünen Hüsnü Himmetoğlu da görmüş. Şimdi kitabın bir yerinde bununla ilgili bir şey paylaşıyor. Şöyle göstereyim. İşte zaten bizimle ilgili olan bir şey. Şimdi bu askeri arşivdeki hatıratı, Hüsamettin Ertürk'ün hatıratını işte Kurtuluş Savaşı'nda onun başında bulunan Fevzi Çakmak Paşa da görüyor. Hatıratını okuyor ve bu hatıratının kenarlarına derkenar notu düşüyor. İşte birçok sayfada düşüyor. Bizi ilgilendiren sayfayı veriyorum. Şimdi Mustafa Kemal Paşa'ya yapılan suikast hakkında bakın muhtemelen şöyle kendimi biraz küçülttüm, görüyorsunuzdur. Mustafa Kemal Paşa yapılan suikast hakkında Hüsamettin Bey bana Giresun'da iki gencin Trabzon mebusu Şükrü Bey vasıtasıyla Mustafa Kemal Paşa mahiyetine verildiğini, bunların suikaste memur olduğunu haber verdi. Ben de Mustafa Kemal Paşa'ya bunların ismini vererek tedbirli bulunmasını söyledim. Filhakika bu gençler itirafı cürüm etmekle bertaraf edilmişti ve Şükrü Bey de Topal Osman Ağa tarafından katledilmişti. İşte olayın teferruatını anlatıyor. Ama bakın burada yani Fevzi Çakmak Paşa Hüsamettin Ertürk'ün anılarının kenarına not düştüğü yerde böyle ilginç bir bilgi veriyor. Şimdi bu kitabın haricinde bu bilgi Fevzi Çakmak Paşa'nın düştüğü bu not hiçbir yerde geçmiyor. Çünkü bu hatıratı okuyan çok az kişi var askeri arşive gidip. İşte bunun okuyanlardan biri de Hüsnü Himmetoğlu. İşte bu ilginç anekdotu koymuş. Yani bu kitabın kendi kitabına bunu koymasa bizim haberimiz olmayacak. İşte burada şunu öğreniyoruz. Çok ilginç. Yani Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey Atatürk'e suikast düzenleme niyetindeymiş. Ve iki Giresunlu'yu Atatürk'e suikast düzenlemek için yanına sokmuş. Bunu da Topal Osman Ağa haber alınca işte Atatürk'ün Mustafa Kemal Paşa'nın da görüşünü almadan da Ali Şükrü Bey'i öldürdüğü iddiasında bulunuyor. Bakın şimdi ben illa buradaki bilgi tamamıyla doğrudur gibisinden bir şey söylemeyeceğim. Çünkü bu hafızadır. Sonuçta biz biliyoruz ki Mustafa Kemal Paşa benim bildiğim 20'nin üzerinde suikast girişimi var. Belki bu suikast girişimlerini karıştırıyor olabilir. O nedenle hani bu sonuçta bir hatırattır, ikinci el bir kaynaktır.
Net bir şekilde göremeyiz. Yani buna güvenemeyiz. Peki bunu ne yapmamız lazım? İşte bu kimsenin, birçok araştırmacının göremediği, yani biz bunu Fevzi Çakmak'ın burada notu paylaşılmış ama biz şeyi orijinal olarak görmedik. Hüsamettin Ertürk'ün gerçek hatıratı olan askeri arşivdeki o hatıratını görmedik. Ben açıkçası görmek istedim. 2018 yılında Ocak ayıydı yanılmıyorsam ben Ankara'daki ATESA arşivine, yani kamuoyunca bilinen askeri arşive gittim. Bu hatıratı talep ettim. Hatta bu kitabı da gösterdim. Bakın Fevzi Çakmak'ın der kenar notu varmış. Bu kitabı da gösterdim ama tüm girişimlerime rağmen envanter dışı olduğu gerekçesiyle bu kitap bana göstermedi. Yani biz bu hatıratı görmeden Fevzi Çakmak'ın bilgisini tam doğrulayamıyoruz. Ama ben tabii bununla yetinmiyorum. Yine arşivlere giderek hakikaten Ali Şükrü Bey'in böyle bir suikast girişimi var mı? Bunları da özellikle ATESA arşivinde arıyorum ama benim tahminim eğer böyle bir bilgi, eğer Fevzi Çakmak'ın bu bilgi notu doğruysa muhtemelen eski Çankaya arşivi, şimdi Beştepe'de olan Cumhurbaşkanlığı arşivinde olacaktır ki bu konu hakkında muhtemelen Mustafa Kemal Atatürk bilgi istemiştir. Bu cinayetin arkasında, işte bu olayın arkasında vardır diye bilgi istemiştir. Kimden? Hüsamettin Ertürk'ten olsun, Fevzi Çakmak'tan olsun istemiştir. Ben ATESA arşivinden ziyade bunun Başbakanlığı, Cumhurbaşkanı, pardon karıştırılıyor bu arşivler. Başbakanlık Cumhuriyet değil de Cumhurbaşkanlığı arşivi diye bir arşiv var. Ben oradan çıkacağını tahmin ediyorum eğer bu Fevzi Çakmak'ın verdiği bilgi doğruysa. Şimdi ben bunu niye paylaştım? Bakın bu çok önemli bir bilgi. Yani biz daha önceki bilgilerimizi hiçbir şekilde anlatılmadı. Yani hakikaten Ali Şükrü Bey'in böyle bir suikast girişimi var mıydı? Olabilir. Ama çok ilginç. Yine anılardan gözden kaçan bir şey daha var. Bu Kılıç Ali'nin hatıraları da var. Sel Yayınlarından çıkmış. Bu en eski baskısını ben size gösteriyorum. İşte İstiklal Mahkemeleri hatıraları. İşte bu hatıratın yine bir yerinde bakın Kılıç Ali de şeyden bahsediyor. Pardon bu değil. Şöyle bakalım. Pardon bu da değil. Acaba almayı mı unuttum tam bilemiyorum. Evet şurada bakın işte uzunca anlatıyor bu olay neden olmuştur diye. Ali Şükrü Bey dermiş ki padişahı atıp Mustafa Kemal'i kastediyor. Kendisini yere geçeceğinden daha da bazı şeylerden bahsetmiş. Kime? Topal Osman Ağa'nın en yakındaki Mustafa Kaptan'a anlatıyor. Diyor ki padişahın yerine geçip kendisi geldi diyor. Memleketi bunun elinden düşmandan kurtarmanın tek çaresi bu adamı, yani Gazi'ni, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Vücudunun kalkmasıyla kabil olacağını söylemiş. Kime? Ali Şükrü Bey, Topal Osman Ağa'nın adamı Mustafa Kaptan'a söylüyor. Yani Gazi'nin vücudunun kalkması, yani öldürülmesi gerektiğini söylemiş. Kendisi de gayet soğukkanlılıkta fakat fena bir hisle dinlemiş ki Mustafa Kaptan, Topal Osman Ağa'nın adamı, Şükrü Bey'in bu söylediklerine gidip Osman Ağa'ya haber vermiş. Bakın işte burası önemli. İşte bu Ali Şükrü Bey'in, yani Kılıç Ali de anılarında söylüyor. Ali Şükrü Bey'in Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek, vücudunu ortadan kaldırmak gibi bir niyetin olduğunu Kılıç Ali de söylüyor. Yani bu ilginç. Birçok tarihçinin de gözünden kaçmış. İşte ben bunu irdeledim bu yazımda. Bakın şurada da göstereyim. Utku Gazetesi'nde, internette şu Utku Gazetesi'ni www.utkugazetesi.net'e girerseniz benim orada Yunus Yılmaz işte bu yazımı görebiliyorsunuz. İşte bayağı uzunca bir yazdım. Bakın Fevzi Çakmak Paşa, Ali Şükrü Bey, Mustafa Kemal Paşa suikast üzerine planladığını iddia ediyor. Bu bilgi doğru olabilir mi? İşte yine arşivde bulduğum Ali Şükrü Bey, Hüseyin Avni Ulaş, yani arkadaşları o ikinci grup mebusların takip edildiğine dönük askeri arşivde bulduğum belgeleri paylaştım. İşte Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşların çekincelerine, İstanbul'un tepkisi ne olmuş onu merak etmişler. Yazımda ondan bahsettim. Dönemin gazetesinde geçen bazı bilgileri paylaştım. İşte bu Topal Osman Ağa'nın yakında Ali Şükrü Bey'in akrabalarından Kadri Efendi diye biri var. O gece Topal Osman Ağa onu gözetim altına almış ve çok ilginç, bunu kurşuna dizilmiş. Muhtemelen kurşuna dizilen de şey değil ha. Topal Osman Ağa değil, Topal Osman Ağa'ya tevkife gelen İsmail Hakkı Tekçe ve adamlarınca kurşuna dizilmiş. Burası da çok ilginç. Neden yani? Aslında olayı çözebilecek kilit noktalardan biri. Yani neyse, yazılarımda bahsettim. Konuyu da çok uzatmak istemiyorum. Sadece ben 5 yıl belki daha fazla belge bilgiler ulaşırız diye bekledim, bu yazıyı beklemek için. Seneye 2023 yılında ölümlerine gerek Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey, gerekse Giresun Topal Osman Ağa'nın 100. yılı, bu yazıyı oraya bırakacaktım ama böyle umudumu kestim için, yani çok böyle yeni belge bilgi çıkacak gibi değil. Ben en azından tarihçilik, tarihe bir hizmet olsun diye bu elimdeki mevcut arşivlerden buldum belge bilgileri burada uzun uzun yazdım, değerlendirdim. Bu bilgi hatıratlarda nerede noksanlar var? İşte bu Ali Şükrü Bey Yahya Kahya cinayetini de işledim. İsmail Hakkı Tekçe işte Yahya Kahya'yı ben öldürdüm diyor. Bir gerekçe sunuyor. Yazıyı okursunuz. Ben o gerekçesinin çok tarih açısından yanlış olduğunu, Yine bu 1900 Günaydın Gazetesi'nde 1977 yılında İsmail Hakkı Tekçe anıları yayınlanıyor. Orada Yahya Kahya kendisini öldürdüğünü söylüyor. Topal Osman Ağa öldürmedi diyor. Ama tabii bu hatırat çok şüpheli. Bir de 1968 yılında Hasan Pulur Milliyet'te yayınlanmış bir hatıratı var. Bu hatıratın önemli bir kısmı bu Günaydın Gazetesi 1977 yılında yayınlanan hatıratta tutmuyor. Bunu irdeledim. Okuyabilirsiniz. Bakın burada Atis Arşivi, işte Kılıçhan'ın hatıraları, o dönemin gazeteleri, yine TİT Arşivi, yani Türk İnkılap Tarihi Arşivi, yine gazete, o dönemin gazetelerinin birebir birinci orijinal olabildiğince hem birinci kaynak olsun hem ikinci kaynak olsun. Özellikle orijinal nüshalara bakarak yazı yazdım. 33 tane dipnot verdim. İlgilisi bu yazıyı okusun. Son dönemde açıkça söyleyeyim, böyle tarihsel olayları açıklayacak yazılar çok az yazılıyor. Ben de elimdeki arşivde duran belge bilgileri böylelikle yayınladım. Okumanızı salık veririm. Beni takipte kalın diyorum. Her zaman dediğim gibi videomu burada sonlandırıyorum. Her zaman dediğim gibi Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın diyorum. Kitap okumaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.